Babacığım merhaba.
Alo, Sinem kızım nasılsın?
İyiyim babacığım sağ ol. Sen nasılsın?
Ya siyah bir işim düştü. Ama Esma bilmeyecek ha.
Hayır olsun, sağlığın sıhhatin iyi inşallah. Bir şey yok değil mi?
Yok yok, hiçbir şey yok. Yalnız buluşmamız lazım. Gün içinde müsait misin? Bir vakit ayırabilecek misin?
Aa, ne demek baba, tabii ki. Aşk olsun. Da konu neydi bir söyleseydin, hafif çıtlatsaydın merak ettim şimdi.
Buluşunca anlatırım, merak etme. Bugün benim Esma'yla evlilik yıl dönümü. Biz gençken böyle çok sinirliydik, cahildik. Hört sört etmeyi böyle marifet sayardık. Evlilik yıl dönümünü kutlamak ne demekmiş derdik. Halt etmiş.
Estağfurullah babacığım.
Bu sene bir sürpriz yapmak isteyeyim. Sen zevkli kızsan, bir yardım edersin, iyi bir şey seçmeye sen başarırsın diye düşündüm.
Esma annem çok sevinecek bu işe.
Buyurun efendim. Bunlar da özel tasarımlarımız, özel müşterilerimiz için.
Baba hepsi çok güzel bunların.
Hadi seç bakalım bir tane de gidip baş başa bir yemek yiyak baba kız. Ha esas ziyafet akşama çiftlikte. Adnan Bey'i davet etmeyi unutma.
Ay vallahi baba ne iyi düşündün. Çok sevinir o da. Tek başına adamcağız evde kokuma kuşu gibi.
Sağ olasın Yahya. Hadi sen git dinlen artık.
İyi geceler hanımım.
Ha, bir çorba koyayım, içer misiniz sıcak sıcak?
Yok sonra geliriz biz.
He, sonra geliriz. Sonra değilsiniz yani. İyi madem. Hadi.
Nerede kaldı Esma? Acıktık.
Dede öyle denir mi?
<laughs> Hoş geldin.
Hatırladım ha.
Aşk olsun Esma. Ne zaman hatırlamadım?
Hiç unutur musun ha?
Yani 40 senede bir, hadi bilemedin iki defa. Bak kulak ver. 40 sene değil ya.
Çok şükür ağam, bir şükür halimize.
Kutluyorum Esma Hanım.
Sağ olun Adnan Bey.
Anneciğim tebrik ederim.
Yavrum. Sağ ol kızım. Allah! Ah tatlım.
Ana helal siye. Yemin ediyorum babamla 40 sene.
Sen konuşma sen. <laughs> Bu da 40 senenin hatırını.
Ay! Mahcup oldum vallahi. Çok duygulandım. Çok güzelmiş.
Siz nasılsınız Adnan Bey?
Gayet iyiyim, teşekkür ederim Esma Hanım.
Vallahi ben de çok iyi gördüm Adnan babayı. Maşallah roket gibisiniz. Herhalde Nur Hanım hala Amerika'da.
Evet öyle.
Ali.
Sinem çok belli yaramış işte.
Söylenir mi öyle şey ya masada? Allah Allah, şu ortamı bozma. Niye annemi kötülüyorsun?
Babaanne 40 yıl nasıl geçti?
Ah, çok güzel geçti.
Sizin de aranız iyi mi dedi anneannemle?
Tabii gayet iyi evladım. Niye olmasın ki? Ha bakma böyle arada bir kapışırız ama gene de birlikte olmayınca olmuyor yani.
Ne güzel. Peki bizimkiler niye öyle değil?
Anneciğim sormasana öyle şeyler. Sorma oğlum masada.
Niye? Bence gayet yerinde bir soru.
Da buradan bir cevap gelmeyecek herhalde. İzin verirseniz ben bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi Esma benim sadece karım değil, dostum, yoldaşım. Şu 40 senede biz onunla ne badireler atlattık, neler gördük geçirdik. Ama bilirim ki 40 senede bu eve her zaman bereket getirmiştir. 40 sene. 40 sene evvel böyle iyi bir şey yapıp onunla evlendim ve bir gün bile pişman olmadım.
Mahcup etti.
Vallahi bu kutlamanız bana da iyi geldi doğrusu. Yani uzun zamandır böyle bir sofraya pek oturmamıştım. Hanım da yurt dışında olduğundan <laughs> olmuyor yani.
Nur Hanım burada olsa ne yemek pişirecek bilmem artık.
Esma kurcalama. Yani her zaman bekleriz. Afiyet olsun.
Adnan Bey, bagajdan bu çıktı.
Heh, evet o. Dur geleyim ben öyle. Bu. Efendim naçizane benden size bir hediye.
Ay ne zahmet ettiniz Adnan Bey.
Vallahi mahcup ettiniz bizi Adnan Bey.
Aman efendim ne mahcubiyeti, bir sanat eseri. Değil mi? Sanat eserinden daha iyi hediye mi olur efendim?
Aa!
Olamaz.
Ali.
Sinem, sanat kadar güzel bir hediye olamaz.
O ne ya?
Ay çok güzel olmuş değil mi?
Elinize sağlık. Aynı ben. Ih, ih.
Hiç benzemiş mi Allah'ını severse? O an baksana.
Maho defol.
Ben de bir şeyler yazdım. Bu gece okumak istiyorum.
Aa,
Ne yazdı anacan? Ne yazdı bu?
Vallahi bilmiyorum. Bana da bir şey söylemedi ki. Oku bakayım oğlum.
ah nene kurbansı ya. Hadi oku bakalım.
Ben ailemden gurur duyuyorum. Dedemin torunu olmaktan gurur duyuyorum. İyi ki böyle bir babaannem var. Babam gibi bir babaya, annem gibi bir anneye sahip olmaktan gurur duyuyorum. Bu gururu, bu mutluluğu artık doya doya yaşamak istiyorum. Abuk sabuk şeyleri bahane etmeyin istiyorum. Artık bir araya gelmenizi istiyorum. Uzatmayın işte. Niye bekliyorsunuz ki?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.